Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ikea'ya geldim. Yepyeni ürünleri hep birlikte bir göz atalım. Bir de şu fırsat köşesinde çekeceğim. Şimdi videomuza geçelim. Hemen buradan çiçeklerden başlamak istiyorum. Kırmızı, beyaz şöyle uzun altmış santimlik zambaklar var. Bu şekilde. Bunların fiyatı da iki yüz T L. Şöyle. Hemen şöyle kırmızı olanı da var sade. Bunlar da iki yüz T L. Boyutu otuz santimlik cam vazo var. Bunun fiyatı da beş yüz kırk dokuz T L. Bir de şöyle açık kahverenginde cam vazo var. Bunun fiyatı da iki yüz kırk dokuz T L'ye yirmi santimlik boyutunda. Bir de şöyle, e, yapay buket şeklinde çiçek var. Bunun fiyatı da iki yüz doksan dokuz T L. Şöyle karışık olarak hazırlamışlar. Şöyle turunculu, pembeli, saçaklı T V battaniyeleri var. Bunlar da bin yüz T L'ye. Şöyle hemen ebatını söyleyeyim. yüz otuzla yüz yetmiş ölçülerinde. Bu şekilde. Ben açıp böyle göstereyim size. Boyutu bu şekilde ikiye katlanmış hali. Şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde. Bir de yeşilli kareli bir, e, şöyle triko battaniye var. bin altı yüz T L'ye yüz otuza yüz yetmiş ölçülerinde. Şu şekilde bunu da ikiye katladım. Açılmış hali vardı. Şöyle göstereyim dedim ebatını size. Şöyle ters tarafı da bu şekilde. Yeni kırlent kılıfları gelmiş. Bunun fiyatı altı yüz elli T L, altmış beşe altmış beş ölçülerinde. Hemen şurada şöyle içi dolgulu hali var. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Hemen yanında yine yeni ürün var. Bu da iki yüz T L. Şöyle kırmızı bordo çizgili. Bunun ebatı farklı ama ölçüleri yirmi, elli elli santim ölçülerinde şu şekilde. Bir de hemen şöyle kırmızı, beyazlı, lacivertli çizgili bir kırlent kılıf var. Şöyle içi dolu halinde göstereceğim. Bunun fiyatı da iki yüz T L. elli santim ölçülerinde. Hemen şöyle içi dolgulu hali de. Bu şekilde. O kare modelin şöyle şeker modeli de var. Bu şekilde. Bu da yeni ürün bin dört yüz T L. Bir de şöyle renkli yapay koyun postları var. Bunların fiyatı da dört yüz kırk dokuz T L'ye. Hemen renklerini de göstereyim. Şöyle mavi rengi var. Arkasını da göstereyim şu şekilde. Süet arkaları da. Ebatlarını da hemen söyleyeceğim. elli beşe seksen beş ölçülerinde. Hepsinin ölçüsü bu şekilde. Bir de şöyle kiremit rengi var. Ekru rengi var şu şekilde. Bir de şöyle toprak rengi var. Şu üstten göstereyim. Daha iyi anlaşılıyor. Bu şekilde renk çeşidi. Siyah yirmi dört santimlik şöyle şamdanlar var. Fiyatı da dört yüz doksan dokuz T L'ye.
Cam mum tabağı var. Bunun fiyatı da otuz iki doksan dokuz. Bir de üçlü pirinç renginde şöyle şamdan var. Bunun fiyatı da yedi yüz kırk dokuz T L'ye. Şekilde. Şöyle modeli olan da var. Bu da üç yüz doksan dokuz T L'ye. Bir de o gösterdiğimin beyaz rengi de var. Yuvarlak şöyle jüt halılar var. Fiyatları da altı yüz doksan dokuz T L'ye. Şu şekilde. Ebatını da hemen söyleyeyim. yüz santim ölçülerinde. Açılmış hali de var. Göstereceğim. Genişi de şu şekilde. Kırmızılı şöyle kremli modeli de var şu şekilde. Bunun fiyatı da aynı şekilde yedi yüz T L. İkili kırmızılı çizgili kurulama bezleri var. Bunlar da üç yüz kırk dokuz T L'ye. Bu modeller de yeni gelmiş. Bir de yeni olan ürünlerden şöyle mutfak havlusu var. Yeşilli, ekrulu, şöyle ucu da renkli. Bunlar ikili olarak evet iki adeti yüz doksan dokuz T L'ye. Şöyle hemen göstereyim. Birisi turuncu çizgili, birisi de yeşil çizgili olan. Desenli kupalar da yüz doksan dokuz T L'ye. Bir de şöyle sade, şöyle kulp tarafı çizgili olan modeli de var. Şurada parlament mavisi olan kupa da yüz yetmiş dokuz T L'ye bu da. Bir de şöyle karıştırma kabı var. iki nokta iki litrelik. Fiyatı da kırk T L. İkili spatula seti var. iki yüz elli T L bunun fiyatı da. Yeşil şöyle temalı tepsiler var. otuz yedi santim olarak. Bu da yeni ürün. iki yüz kırk dokuz T L fiyatı. Pembe rengi de çok tatlı. Bunun fiyatı da dört yüz altmış dokuz T L'ye. Ee, ebatı da kırk üç santim. Evet. Kalpli silikon şekillendirici var. Bunun fiyatı da yüz kırk dokuz T L. Salata kurutma kabı var. Bunun fiyatı da üç yüz yirmi dokuz T L. Şöyle beyaz renginde iki bölmeli ayakkabı dolabı var. Fiyatı da yedi bin beş yüz T L. Şöyle üst katında da çekmecesi var. Şunlar duvar ornamenti olduğu için tam gösteremiyorum. Bir de yanında şöyle dört bölmeli var. Bunun fiyatı görünmüyor. Şurada askılık var. Onun fiyatı görünmüyor. Bu şekilde. Şöyle fiyatını buldum. Şu ürün aynısı beş bin sekiz yüz T L.
Şöyle kitaplıklar var. Kaç bölmeli bunlar? Bunun fiyatı dört bin lira. Şu ceviz renginde olanların. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölmeli şöyle kitaplık dört bin lira. Bu ceviz renginde olan. Şu meşe renginde olan da aynı şekilde dört bin lira. Şöyle sepet var örgülü. Şekilde. Bunun fiyatı da dokuz yüz yirmi dokuz T L, otuz beş santim olarak. Sandalye minderleri de üç yüz yirmi dokuz T L'ye.
Oraya değil Kerem.
Şu şekilde arkası.
Kerem.
Kerem. Gri rengi var. Şöyle toprak rengi var. Daha başka renklerini göremedim. Şöyle renkli dönen koltuklar var, berjerler. on bin T L fiyatları. Şöyle on yıl garantili olarak. Şu şekilde. Ve yeşili var. Turuncusu. Basamaklı ahşap tabure var. bin beş yüz T L fiyatı. Bu şekilde. Beyaz kare sehpalar var. Bunların fiyatı da dört yüz doksan dokuz T L'ye. on iki santimlik kase var cam. Bunun fiyatı da kırk beş T L. Tabureler var. üç yüz altmış dokuz T L'ye. Siyahla mavisi var. Şöyle göstereyim. kırk beş santim boyutlarında. Bir de bunun şöyle minderleri var. Minderleri de iki yüz T L. otuz altı santim. Üstüne koyayım, göstereyim. Bir de yüz yirmi beş santimlik bir masa var beyaz. Fiyatı da üç bin yedi yüz T L'ye. Şöyle yeni ürün bu da. Sandalyesi de bin üç yüz T L. Şöyle sandalyesini göstereyim. Bu şekilde. Hemen minderi göstereyim. Şöyle arkası bantlı olan minderler iki yüz kırk dokuz T L'ye. üç katlı şöyle metal açık raf sistemi var. Bunun fiyatı da bin üç yüz T L. Böyle bej renginde. Bir de düzenleyiciler var. E, kırk sekiz T L'ye yirmiye yirmi beş santim ölçülerinde. Hemen boyutunu göstereyim şu. Lacivert iki kapaklı dolap var. Bunun fiyatı da dört bin beş yüz T L, yetmişe doksan santim ölçülerinde. Hemen şöyle hemen yandan hem de önden göstereyim. İçi de şöyle üç katlı. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bu büfe yedi bin T L, yüz yirmiye otuz sekiz ölçülerinde şu şekilde.
Şöyle kapaklı. Bu da üç katlı. Şöyle yanında çekmecesi var. Şöyle altında da üç tane kat bölmesi var. Şöyle kahve köşeleri için de düşünebilirsiniz. Kapaklı saklama kapları var cam. üç adeti üç yüz on dokuz T L'ye. Açılmış halde bu şekilde. Çalışma masası var şöyle çekmeceli. beş bin T L fiyatı. yüz beş, yüz beşe elli santim ölçülerinde. Şöyle çekmecesi. Füme renginde üçlü yataklı kanepe var. on yedi bin T L fiyatı. Ve on yıl garantiliymiş. Bir de hemen şu kırlentleri göstereyim. üç yüz yetmiş dokuz T L'ye taba renginde. Kokulu mumlar var. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz T L. Şöyle kurabiye adamlı. Çok güzel tarçın kokuyor. Şunlar büyükleri de üç yüz T L. Bunlar da böyle şekerli karışık kokuyor. Çok güzeller. Şimdi hemen fırsat köşesine geçiyorum. Şimdi gözüme kestirdiklerimden başlayayım. Şundan başlayayım. Bu berjer ahşap yedi bin altı yüz T L. Yüzeysel hasarlı diyor. Bu şekilde. Çok güzel. Bir de şöyle siyah ahşap bir, e, meşe kaplamalı diyor. Sandalye, berjer gibi geçiyor işte. iki bin dört yüz T L. Bu da yüzeysel hasarlı diyor. Ama göremedim hasarını. Bu şekilde. Şuna bayıldım. Şu köşem var. Bu da altmış iki bin altı yüz T L'ymiş fiyatı. otuz dokuz bin üç yüz olmuş. Şöyle fitilli. Şuradan da hemen göstereyim. Bu şekilde. Köşem koltuğu tam gösteremedim. Biri oturuyordu. Şöyle rahatsız etmek istemedim. Bu şekilde. Hardal sarısı renginde şöyle berjer var. Ama bu ürün satılmış. altı bin liraya. sekiz bin üç yüz T L'den. Şöyle. Şöyle büyük meşe kaplama masa var. Bunun fiyatı da on dokuz bin beş yüz T L'den sekiz bin, e, dokuz bine düşmüş. Şöyle uzaktan göstereyim. Bu şekilde. Bir de şöyle bir ahşap masa var. Bunun ebatı da büyük. Bunun fiyatı da on altı bin beş yüz T L'den sekiz bin T L'ye düşmüş. Yüzeysel hasarlı ama şöyle ufak hasarları var. Bu arada ahşap sandalyeler var. Bunlar da bin üç yüz T L.
Şöyle taş renginde kitaplık var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da yedi bin T L, on bir bin liradan düşmüş. Yüzeysel hasarlı diyor ama göremedim. Temiz duruyor. Şöyle dört katlı raf ünitesi var. Bu da yüzeysel hasarlı. Bunun fiyatı da iki bin beş yüz T L, beş bin üç yüz T L'den. Şöyle göstereyim. Şöyle. Göründüğü kadarıyla ben göremedim de vardır illaki. Şöyle beyaz iki kapaklı şöyle dolap var. Fiyatı da dört bin dört yüz T L, yedi bin dört yüz T L'den düşmüş. Böyle içi de şu altı bin T L, dört bin dört yüz yetmiş sekiz T L dolap. Şöyle içini açalım. Bu şekilde.
Lütfen dikkat, bu bir personel anonsudur. Revir bölümünde kod beş yüz yürürlüktedir. Lütfen dikkat, bu bir personel anonsudur. Revir bölümünde.
Şöyle T V ünitesi var. Bunun fiyatı da beş bin T L, sekiz bin T L'den düşmüş. Şöyle üç tane çekmecesi var. Arkadaşlar buradan çekeceklerim bu kadardı. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.